Evet arkadaşlar, yine bir e, Megane bir videosuyla beraberiz. Bugünkü konumuz da e, bazı forum sitelerinde olsun, e, Megane gruplarında olsun okuyorum. Bu gördüğünüz e, göstergenin işte derecesinin işte veyahut da saatin burada sürekli yanıp yanıp söndüğünü söylüyorlar. Kontağı açıyorum, kapatıyorum işte. E, açıp kapattığımda hemen düzeliyor. Sonra tekrar yine aynı yandığı söyleniyor. Bu şekilde olduğunda arkadaşlar, şimdi öncelikle kontağımı kapatayım. Ben de deneyelim sizle beraber. Açtım. Gördüğünüz gibi bende de yine aynı yanıp sönüyor. Şimdi şu şuradaki şurada başla şöyle gösterelim. Şurada sabit zaten, bir sağda bir de solda var. Şuna bastığınız zaman arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi sabitledim. Kontağımı tekrar kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Gördüğünüz gibi. Yani şu an sabit yanmakta. Benim herhalde filmde bir sıkıntı var. Şeyin bir rakamın birinin e, çizgisi görükmüyor. Oraya bir defa bastığınızda arkadaşlar düzelecektiniz. Basılı tuttuğunuzda da yanıp yanıp sönecektir. Şu an düzeldi. Peki şöyle yapalım. Ee, kapatalım tekrar. Şu an kapattım. Kontağı çıkardım örneğin. Tekrar örneğin açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yanıp sönme olayı gitti. Bunu da bu şekilde düzeltebilirsiniz. Tekrar herkese hayırlı günler. Selamlar.